Tüm dünyada kronik hastalık tsunamisi giderek artıyor. Adeta günlük klinik pratiğimizin %90'dan fazlasını bu hastalık grubu oluşturuyor. Evrimsel mekanizmalar ve yaratılış süreçlerini bilmek, atalarımızın yaşam tarzını anlamak, kronik hastalıkların tedavisinde çığır açıcı potansiyele sahiptir. Yaklaşık 2,5 milyon yıllık insan tarihinde bedenimiz hala 10.000 yıl önceki tahıl devrimine bile adapte olamadı. Ve bu birçok kronik hastalıkları tetikliyor, otoimmünite başta olmak üzere. Peki bunlara klasik yaklaşımla çözüm üretebiliyor muyuz? Biraz zor, fakat modern tıbbi bilgilerimizi doğanın yolunu naturopatik bilgilerle birleştirdiğimizde, yani etiofizyopatogenetik temelli bir yaklaşımla bu hastalıklardan kür mümkün ve bu hastalıkları yönetmemiz mümkün.